Hatice Kübra'nın Mutfağı Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazdan hazırlamış olduğumuz domates soslarla domates çorbası nasıl yapılır onu anlatacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı unu ekleyip kokusu çıkana kadar kavuralım. Orta ateşte kavuralım, un çabuk yanmasın. Unun kokusu çıktıktan sonra 1 yemek kaşığı salça ekleyip 1-2 dakika daha kavuralım. Ben domates, biber karışık salça kullandım. Sadece domates salçasıyla da olur ama biber ve domates karışık olunca çok güzel oluyor. 1 su bardağı şişe domatesinden ekleyelim. Yazın hazırladığımız domateslerden yaptığımız konserve domates sosu oluyor bu şişe domates. Domates sosunu ekledikten sonra 1 litre suyu ekleyelim. Sürekli karıştıralım. Su soğuk olmalı. Karıştırarak kaynayana kadar pişirelim. Kaynamaya başlayınca 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Pürüzsüz kıvam alması için daha sonra blenderla ezelim. Blenderla ezmeseniz de olur. Çok taneli olmuyor. Kaynayınca üzerine 1 çay bardağı süt ekleyelim. 5-6 dakika daha bu şekilde pişirelim. Kıvamı bu şekilde oluyor. Servis esnasında üzerine kaşar peyniri rendesi ekleyin. Bu çorbaya kıtır ekmek çok yakışıyor. Kıtır ekmekle servis edebilirsiniz. Karabiber de çok yakışıyor. İsterseniz pişirirken içine karabiber ekleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.